Şu anda Ankara'nın tek kadın belediye başkanı Hilal Ayık'la beraberiz. Öncelikle neden burada bulunduğunuzu ben sormak istiyorum. Çünkü burada bulunmak bir ayrıcalık.
Şimdi şöyle söyleyelim, Genç Dostu Şehirler Fikir ve Proje Yarışması vardı Belediyeler Birliği'mizin düzenlediği. Biz de ilçe olarak katılım sağladık. Bir proje yazdık. Aslında bu proje halihazırda bizim aklımızda olan, yürüttüğümüz bir projeydi diyebilirim. Altyapısını oluşturmuştuk. Belediyeler Birliği de böyle bir fikir yarışması e, duyurusunda bulununca tamam dedik. Yani bizim çalışmamız da buraya tam oturuyor. Hemen hazırlıklarımızı yaptık. Başvuru kriterlerine göre raporlarımızı, dokümanlarımızı hazırladık ve Belediyeler Birliği'mizin bu yarışmasına başvurduk. E, neticede e, hamdolsun bizim projemiz de ödüle layık görüldü. E, ödülümüzü de dün Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden aldık. Bu bizi çok motive etti hakikaten. Demek ki dedik doğru bir iş yapıyoruz. Çünkü burada güzel bir heyet, bir jüri bunu seçti, oyladı. Hamdolsun onların da onayını almış olmak bizi acayip motive etti. Hemen döner dönmez biz fuardan kaldığımız yerden çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü bu fikir yarışması kısmıydı. Bunun neticesinde de uygulamayı başaran belediyeler için de uygulama kısmında ayrıca da bir ödül var. Biz o ödüle de talibiz açıkçası. Uygulama kısmında da ödül almak istiyoruz. O yüzden hemen uygulamaya geçeceğiz inşallah. E, bu yüzden buradayız aslında. Burada hem e, Genç Dostu Şehirler Fikir Yarışması'na katıldık, hem de gençler için Akyurt'umuza neler yaptık onları anlattığımız bir stand kurduk. Broşürlerimiz var, dokümanlarımız var. Gelen e, arkadaşlarımıza, buradaki standdaki arkadaşlarımız belediyemizin gençlerimizle ilgili yapmış olduğu projeleri, etkinlikleri, faaliyetleri anlatıyor. O noktada hem kendimizi anlatalım hem de şu bu fuar ortamlarının şöyle bir avantajı oluyor. Pek çok belediye var bugün burada. Biz de standları geziyoruz ve fikir alışverişi yapıyoruz. O açıdan da çok güzel. Hem bizim kültür müdürlüğümüz gezdi. Doğrudan gençlerle ilgili çalışmaları onlar yürüttüğü için hem de bizzat gezdim ki farklı ne var, bize ne yapabiliriz, bizim ölçeğimizdeki belediyeler neler yapmış. Onlara baktık. O noktada da hakikaten fikir alışverişi noktasında çok faydalı bir etkinlik. Buradan hem Fatma Başkanımıza hem Gençlik ve Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Başkanım, peki Akyurt'ta gençler neler yapıyor diye sorsam size.
Şimdi gençlerimizin biz yazını hiç boş geçirmedik. Geçen sene maalesef spor salonlarımız kapalıydı pandemi sebebiyle. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Alınan bir kararı biz de uygulamak durumunda kaldık. Çünkü tüm dünyayı etkileyen bir pandemiyle yüz yüzeydik. Ama bu yıl aşıların yapılmış olması tabii ki spor salonlarının açılmasına da imkan sağlamış oldu. Gençlerimiz burada sportif faaliyetlerine, etkinliklerine devam ettiler. E, yüzme havuzu inşaatımız önümüzdeki sene bitecek ama biz bitmeden seyyar havuz kurduruyoruz. İki senedir yine Gençlik Bakanlığımızla birlikte burada gençlerimize hakikaten hem havuz kültürünü öğretelim hem yüzmeyi öğretelim diye bin iki yüz kadar gencimiz hem geçen yıl hem de bu sene bu kurslara katıldılar. Burada da yani bin iki yüz kadar çocuğumuza, gencimize yüzmeyi öğretmiş olduk. Bunun dışında yaz kurslarımız devam ediyor. İşte kültürel etkinliklerimiz devam ediyor.
Aslında Ağustos ayımızı biz bir kültür ayı olarak ilan etmiştik. Ancak yaşadığımız afetler sebebiyle biz bu etkinliklerimizi maalesef erteleme kararı aldık. Yeter ki devletimiz var olsun, milletimize bir zarar gelmesin. Ne olacak? Biz etkinliklerimizi seneye erteleriz. Demek ki kısmet böyleymiş dedik. Onun dışında gençlerimiz camilere çünkü yöneliyor yaz aylarında. Ailelerimiz Kur'an kurslarına gönderiyor. Kışın gençlerimizi toplu olarak okullarda bulma imkanımız oluyor ve Milli Eğitim üzerinden, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz üzerinden gençlerimize çok rahat ulaşabiliyoruz. Ama yaz aylarında gençlerimizi topluca bulduğumuz yerler ya belediyemizin spor salonları, sosyal tesisleri ya da camilerimiz, Kur'an kurslarımız. Burada da ilçe müftülüğümüz ve ilçe Gençlik Spor Müdürlüğümüze çok güzel etkinlikler yaptık. Camiler arası sportif müsabakalar düzenledik. Araya rekabet koyduk ama tatlı bir rekabet. Amacımız spora teşvik etmek. Hem de camiye gençlerin e, gelmesini teşvik etmekti. Onun dışında camiler arası bilgi yarışmaları düzenledik. Yani camideki hayatı da böyle çok daha sosyal bir hale getirdik. Aslında camilerimiz de sadece namaz kılınıp ayrılan yerler değil. Bizim kültürümüzde camiler aslında yaşayan yapılar. İnsanın hayatının her alanında var olan bir yapı var. Biz maalesef camiye biraz sanki gençlerle arada mesafe olması gerekirmiş, camiye sadece yaşlılar gidermiş gibi bir de algı vardı. Biz de bunu da kırmak istedik ve bizim yaz boyu inanın camilerimiz gençlerimize, çocuklarımıza doldu doldu taştı. Çünkü cami merkezli pek çok etkinliği, kültürel etkinlikler yaptık, sportif faaliyetler yaptık, bilgi yarışmaları yaptık ve işin merkezine de camiyi aldık. Böyle olunca da hakikaten başta camiden sahaya diye başlayan etkinliklerimiz camiden hayata olarak evrildi diyebilirim. Biz de şu an Camiden Hayata isimli yeni bir projemizi de yazım aşamasındayız. Bunu da hayata geçireceğiz inşallah.
Başkanım, gençler için, gençleri bekleyen, Akyurtlu gençleri bekleyen yeni proje fikirleriniz mevcut mu şu anda?
Ee, aslında var. Ee, inşallah bir teknoloji merkezi olacak bir atölyemizi kazandıracağız Akyurt'umuza. Çünkü artık inovasyon çağındayız. Ee, gençlerimiz de buradan geri kalsın istemiyoruz. Şu an onunla alakalı bir takım girişimlerimiz var. O bizi çok heyecanlandırıyor. Meslek lisemizle ilgili bir girişimimiz var. Ee, sanayi kuruluşlarımıza protokolleri imzaladık. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz burada çok destekledi. Ee, burada da okullarımızdaki atölyelerimizi, meslek lisemizdeki sanayimizin ihtiyaçlarına göre dönüştürüyoruz. Aslında gençlerimiz okulda teoriyi alıp sanayide pratik tecrübe edinerek hayata hazırlanmış olacak, meslek edinmiş olacak. Bu da bizim böyle çok önemsediğimiz e, projelerimizden biri. Çünkü eninde sonunda gençlerimiz belirli bir yaşa geldiğinde meslek kaygısı başlayacak. Biz o kaygıyı kafalarından almak istiyoruz. Bu yüzden meslek lisemizi de bu yöne çevirdik. Hakikaten dediğim gibi burada da e, Mahmut Bakanımız o dönem bakan yardımcısıydı mesleki eğitimden sorumlu. Onun katkısı çok.
Ee, buradan da teşekkür etmiş olayım. Burada bu meslek lisemize yaptığımız çalışmalar bizi çok heyecanlandırıyor. İnşaatlarımız devam ediyor. Tabii şu an e, Millet Bahçemizin içinde bir Millet Kıraathanemiz var. Burada da Green Library dediğimiz bir konsepti çalışacağız inşallah. Yine yüzme havuzu inşaatımız devam ediyor. O tamamlandığında önümüzdeki yıl e, Ağustos, Eylül aylarında bitmesi hedefleniyor. Gençlerimize çok güzel fiziksel imkanlar ve içini doldurduğu, güzel etkinliklerle doldurduğumuz alanlar sunmuş olacağız. O da bizim için çok kıymetli. Biz şu an artık inşaatlarımızın bitmesi için gün sayıyoruz aslında. Yani yeni projelerimiz bu şekilde. Ama daha ziyade dediğim gibi hem özgüvenli, kendini geliştirmiş, sadece okula gitmemiş, yanında bazı kültür etkinlikleri de yapmış, sportif faaliyetlerde de bulunmuş ya da meslek edinme adına bir adım atmış gencimiz olsun istiyoruz. Onun için de çalışmalarımız kurumlarımızla irtibat halinde devam ediyor.
Ben aslında son olarak da Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın size vermiş olduğu ödülü ve Alfa Kart'ı da sormak istiyorum.
Şimdi Alfa Kart uygulamamız şöyle. Belediyemizin burada da gördüğünüz gibi pek çok etkinliği var. Hatta buraya sadece biz birkaçını görseli büyük olsun diye koyduk ama özünde pek çok etkinliğimiz var. Bunların tamamını kapsayan bir uygulama Alfa Kart uygulamamız. Ne diyecek olursanız bir mobil uygulama üzerinden belediyemizin bütün etkinliklerini, faaliyetlerini gençlere ulaştıracağız. Sadece belediyemiz değil, ilçemizdeki kamu kurum ve kuruluşları, S T K'lar burada etkinlik oluşturabilecek ve gençlerimiz bizzat kendisi etkinlik oluşturabilecek. E, örneğin akşam e, Bayraklı Park'ta halı saha maçı yapmak isteyen gençlerimiz etkinliği oluşturacak. Katılmak isteyenler yine uygulama üzerinden katılımı bildirecek. Uygulamada yeterli sayı ulaşınca etkinlik kapatılacak, etkinlik gerçekleştirecek. Gençler bu etkinlikten memnun kaldı kalmadı mı? Eksik yönleri nelerdi? Hem de katılımcılıkla şeyi de desteklemek istiyoruz. Tamamıyla gençlere hitap eden iş yapmak istiyoruz. Her ne kadar pek çok araştırma, işte akademisyenlerden destek alıyoruz ama en nihayetinde işin özünde kullanan gençlerimiz, onların reaksiyonu çok önemli. Gerçekten hakikaten onların faydalandığı bir iş mi yapıyoruz? O noktada onların geri dönüşleri önemli. Burada da yaptığımız her etkinliği onların da değerlendirmesini sağlamış olacağız. Bunun dışında örneğin Kızılay orada etkinlik oluşturabilecek. Ee, örneğin Kurban Bayramı'nda o payların dağıtımı etkinliği oluşturacak ve diyecek ki buraya şu yaş grubunda on gence ihtiyacımız var. on gencimiz katılacak ve bu etkinliklere katılan her gencimize etkinlik sonunda bir puan yüklenecek Alfa kartına. Bu kartını ilçemizdeki esnaflarımız da kullanabilecek. İşte kırtasiye malzemesi yapacak, okul kıyafeti yapabilecek. Biz EGO müdürlüğümüzde de görüşeceğiz. Bunu otobüs kartına da dönüştürebilmek istiyoruz. Yani otobüs EGO'da atıyorum o belirli bir puan, beş basım olabilsin istiyoruz. Yani gençlerimizi aslında bu puan yöntemiyle motive edelim. Sosyal mecralardan yakalayalım, sosyal meydanlara çekelim istiyoruz. Projemizin çıkış noktası bu. Bir kart, aslında orada bir kent kimliği oluşturmak istiyoruz o kartla da. Gençlerimiz işte Müzelere götüreceğiz, etkinlik yapacağız. Hem gidecek, hem vakit geçirecek, hem kartına puan yüklenecek. Aslında her açıdan kazanacak. Bir noktadan sonra aslında o kart üzerinden etkinliği yapan gençlerimiz kendileri olacak. Onlar açısından da bir sosyalleşme ortamı sağlayacağız. Böyle bir uygulama fikir yarışmasında da ödüle layık görüldü. Biz hemen uygulamaya başlayacağız. İnşallah önümüzdeki seneye biz tamamlamış olmayı hedefliyoruz. Bir yıllık bir, altı aylık bir yazılım, uygulama altyapısı, yazılım geliştirme, sonrasında da bir altı ay bunu yaygınlaştırma, gençlerimizin kullanımına sunma, onlar arasında yaygınlaştırma hedefimiz var ve bir senenin sonunda da ilçemizdeki hemen hemen tüm gencimize ulaşmış, tüm etkinliklerden haberi olan, orada değerlendirmeler, puanlamalar yapan, aktif katılan gençlerimiz olsun istiyoruz. Hedefimiz bu. Sağ olsun Belediyeler Birliğimiz, Gençlik ve Spor Bakanlığımız da projemizi ödüle layık gördü. Bize çok gurur duyduk. Bu motivasyonla hemen işe koyulacağız inşallah.